Merhaba, ben Hakan Aküzüm. Bugün yedi Nisan. Bugünkü haberim uzak komşumuz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Haberin başlığına göre Ketanji Brown Jackson e, tarih yazmış ya da yapmış. Amerikan Yüksek Mahkemesi'nde, Yargıtay'ında başkan olarak atanan ilk siyahi kadın olmuş. Haberin detayında Brown Jackson'ın, Ketanji Brown Jackson'ın kısmen kim olduğuna dair e, bir takım detaylar var. İlginç bir detay, e, seçimlerde başkan, müstakbel başkan adayı o zamanki Başkan Biden'ın bir kadın, siyahi bir kadını yüksek yargının başına atayacağını vaat ettiği, şimdi de bunu gerçekleştirdiği yazıyor. Böyle bir detay var. Bunu ilginç buldum. Onun dışında helal olsun diyorum. Daha önce başka ülkelerde kadınların, tabii burada siyahi olması da önemli, kadınların yüksek yargının başında olduğuna dair haberler yapmıştık. Şimdi bu Amerika'da da gerçekleşmiş ve Amerikan tarihinde bir ilk olmuş. Helal olsun kadınların gücünü göstermeye, eşitliğe dair fevkalade bir adım. Biz bu Batı ahlaksızlığını alalım.